Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Pek kıymetli ve aziz kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri doğru yoldan, iman yolundan, ehl-i sünnet alimlerimizin izinden ayırmasın. Ahir zaman fitnelerinden cümlemizi, tüm sevdiklerimizi, dua ettiklerimizi, dua edenlerimizi muhafaza buyursun. Şevâhidü'n-Nübüvve derslerimizde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumundan peygamberliği bildirilinceye kadar meydana gelen olağanüstü halleri, şevahidleri anlatmaya başlamış idik. Muhterem validemiz Hazreti Amine radıyallahu teala anha validemizin görmüş olduğu, yaşamış olduğu üstünlükleri, şevahitleri paylaştık. Ve bugün inşallah muhterem sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedeleri Abdülmuttalib Efendi'nin görmüş olduğu, şahit olduğu şevahitleri ifade buyuracağız inşallah. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğduktan sonra Seyf İbni Zilyezen Habeşistan'ı fethediyor. Abdülmuttalip, Veheb bin Abdi Menaf ve Kureyş kabilesinin diğer ileri gelenleri ile İbni Zilyezen'i tebrik için Yemen'e gidiyor. Müsaade alıp içeri girdiklerinde Abdülmuttalip padişahın yakınına oturuyor. Konuşmak için izin istiyor ve gayet fasih bir ifade ile kendisini padişahlığını tebrik ediyor. Dualar yapıyor ve medhiyede bulunuyor. Bu durum padişahın çok hoşuna gidiyor ve sen kimsin diye sual ediyor. Abdülmuttalip de ben Haşimoğullarından diyor. Şah daha çok ikram edip onu yanına oturtuyor ve Kureyş kabilesinin ileri gelenlerine de çok ikram ve iltifatta bulunuyor. Sonra onları misafirhaneye yerleştirip son derece ikram ve iyilikte bulunarak bir ay misafir kalmalarını sağlıyor. Ne yanlarına uğradılar, ne gitmeleri için izin istediler. Bir aydan sonra padişah bir kimse gönderip Abdülmuttalib'i odasına çağırtıyor ve ona şöyle diyor. Ey Abdülmuttalip, sana bir sırrımı söyleyeceğim. Senden başkasına bu sırrımı söylemem. Çünkü sen bir cevherin kaynağısın. Seni bundan haberdar edeyim diyor.
Bu sırrı vakti gelinceye kadar saklı tut. Allah-u Teala bu sırrı vakti gelince bütün aleme açıkça gösterir. Haberin olsun ki hazinemde kendim için hususi olarak sakladığım bir kitapta bir hayırlı haber ve muteber bir şey okudum. Bu iş sana ve bütün mahlukata faideli, umumi ve tam bir nimet olacaktır. Bu müjde şöyledir. Mekke-i Mükerreme'de bir erkek çocuk doğmuştur veya doğması yaklaşmıştır. Bundan evvel de ifade ettiğimiz tüm nakillerde hep bu ifade ortak olarak geçiyordu. Mekke-i Mükerreme'de bir erkek çocuk doğmuştur ya da doğması yaklaşmıştır şeklinde geliyor. Onun adı Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Babası ve annesi vefat etmişlerdir. Onu dedesi ve amcası himaye edeceklerdir. Allah-u Teala ona peygamberlik verecek ve halkı hakka davet edecektir. Ona dost olanlar aziz ve mansur olurlar. Düşmanlık edenler zelil ve hakir olurlar. Allah-u Teala bizi ona tabi ve yardımcı eylesin. Allah-u Teala o peygamber vasıtasıyla küfür ve dalalet ateşini söndürecek ve tevhid dinini ortaya çıkaracaktır. Kehanet sona erecek, şeytanlar taşlanacak ve kovulacaktır. Putlar yüzüstü düşecek. O peygamberin sözü hak ile batılı birbirinden ayıracaktır. Hükmü adaletlidir. Allah-u Teala'nın razı olduğu şeyleri yapar ve yapılmasını emreder. Razı olmadığı şeylerden sakınır ve sakındırır. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahvalini, sıfatlarını, evsafını bize naklediveriyor. Abdülmuttalip padişahtan bu sözleri dinleyince ona dua ve medhiyede bulunuyor ve ey Melik, bu sırrı biraz daha açıver diyor. Bunun üzerine yemin ederek ey Abdülmuttalip, o gelecek peygamberin dedesi sensin. Bunda asla yalan yoktur diyor. Abdülmuttalip bu sözleri işitince şükür secdesine kapanıyor. Padişah başını kaldır ey Abdülmuttalip. Aslın gibi neslin de yüce aleme yol göstericidir. İşin tamam ve maksadın hasıl oldu. Sonra söylediğimin kim olduğunu anladın mı diye Abdülmuttalip Efendi'ye sual ediyor. O da evet anladım. Oğlum Abdullah'ı Veheb'in kızı Amine ile evlendirmiştim. Bir oğlu dünyaya geldi. İsmini Muhammed koydular. Babası ve annesi vefat etti. Onu ben ve amcası himaye ediyoruz diyor. Seyf İbni Zilyezen Abdülmuttalib'e diyor ki sana söylediklerim doğrudur. Gönlünü hoş tut. Onun halini gizle. Onu Yahudilerden koru. Çünkü onlar onun düşmanıdırlar.
Hak Subhanehu ve Teala onu onlara karşı muzaffer kılacaktır. Onlar ona zarar veremeyeceklerdir. Bu sözleri seninle buraya gelen yol arkadaşlarına dahi söyleme. Onların hilesinden emin değilim. Allah-u Teala korusun, onu öldürmek kastıyla bir tuzak kurarlar. Elbette bunlar veya bunların oğulları ona düşmanlık edecek, belki savaşacaklardır. Fakat Hak Subhanehu ve Teala senin torununu onların hepsine karşı galip edecektir. Eğer ömrünün yeteceğini bilseydim, bütün ordularımı Medine-i Münevvere'ye toplardım. Orayı kendime şehir seçerdim. Ona yardım etmekle şereflenirdim. Çünkü kitaplarımızda onun Medine'ye yerleşeceği, yani yerinin Medine olduğu bildirilmiştir. Yesrib diye geçiyor. İşleri orada yapacak, yardımcıları oradan olacak. Defnedileceği yer orası olacaktır. Şimdi ona bir zarar gelmesinden korkmasaydım, bütün Arabistan halkını ona tabi olmaya ve iman etmeye davet ederdim. Bu emaneti sana bırakıyorum, bu hususta bir kusur eyleyemeyesin dedi padişah Abdülmuttalip Efendi'ye. Sonra padişahın misafirlerinin her birine onar köle ve onar cariye, 40 parça kumaş, 100 deve, 5 rıtıl altın, 10 rıtıl gümüş ve bir ipek kap içi dolusu amber hediye ediveriyor. Abdülmuttalib'e bunlardan daha çok veriveriyor. Gelecek sene tekrar geliniz diyerek gönderiyor. Fakat padişah Seyf İbni Zilyezen o sene vefat ediyor. Abdülmuttalip Kureyşlilere şöyle sesleniyor. Bana çok verdi diye haset etmeyiniz. Zira padişahın verdiklerinin tamamı bana ve benim oğullarımdan olacak şerefe nispetle çok azdır. Abdülmuttalib'e o şeref nedir diye sordular. Fakat o bunu gizli tutuyor aziz kardeşlerim. Evet, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine delalet eden geçmiş kitaplardaki ehli kitabın okuduğu hadiselerden bir tanesini daha böylece sizlerle paylaşmış olduk. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberliğini müjdeleyen hadiselerden bir diğeri ise şöyledir. Bir gün çocuklarla oynarken Müdlec oğullarından bir grup sevgili peygamberimizi görüyor. Yanlarına çağırıyorlar ve ayağına bakıp hayli böyle bir zaman duruveriyorlar. Sonra Abdülmuttalip Efendi'nin yanına uğruyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ı onun yanında görüyorlar. Ve bu çocuk kimdir diye sual ediyorlar. Abdülmuttalip ise oğlumdur diyor. Bunun üzerine biz bunun ayağı kadar makam-ı İbrahim'de olanların ayağına benzer ayak görmedik. Ama bu çocuğu iyi muhafaza et diyorlar. Neticede bütün peygamberlerin farklı hasaisi var. Bu ayakları da mübarek kadem-i şerifleri de makam-ı İbrahim'dekine benzemesinden mütevellit, ona benzer olduğu için onun da peygamber olacağına dair bir delalet olarak zikrolunuyor. Bir gün Abdülmuttalip Efendi Hicr'de Kabe'nin yanında oturuyor.
Yanında yakın dostu Buhayra Üsküf'ü de var. Üsküf Abdülmuttalip'e diyor ki, biz kitaplarımızda okuduk ki İsmail Aleyhisselam'ın neslinden henüz teşrif etmeyen bir peygamber kalmıştır ki o da yakın zamanda gelecektir. Zannediyorum ki o doğmuştur. Onun sıfatları şöyle şöyledir diye sayarken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıka geliyor. Üsküf onu dikkatle seziyor, bakıyor. Gözünü ve sırtını dikkatle inceliyor. Sonra benim geleceğimi söylediğim peygamber budur. Bu kimin oğludur diye sual ediyor. Abdülmuttalip Efendi ise benim oğlumdur diyor. Bunun üzerine Üsküf, bunun babasının hayatta olmaması lazım diyor. Abdülmuttalip Efendi de bu benim oğlumun oğludur. Annesi buna hamile iken babası vefat etmiştir diyor. Sonra Abdülmuttalip oğullarına dönerek kardeşinizin oğluna dikkat ediniz. İşitiyor musunuz? Onun için neler diyorlar diye o kardeşlerini, yani sevgili Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam amcalarını böylece ikaz ediveriyor. Bu hadise pek çok kitapta nakledilir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 7 yaşındayken şiddetli bir göz ağrısına tutuluveriyor. Ne kadar ilaç yaptılarsa fayda vermiyor. Sonunda Abdülmuttalip Efendi'ye Ukkaz Panayırı'nda bir rahip var. Göz için ilaç yapıyor diyorlar. Abdülmuttalip Efendi Hazreti Habibi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i alıp o rahibin yanına gidiveriyor. Rahibin bulunduğu kilisenin kapısını kapalı buluyorlar. Açtırmak için bağırıyorlar. Cevap gelmiyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile beraber aşağı iniyorlar. Onlar iner inmez o anda kilise böyle zelzele gibi sallanmaya başlayıveriyor. Abdülmuttalip Efendi kilise üstümüze yıkılacak diye çok korkarak oradan uzaklaşmaya gayret ediyor. Rahip Efendi ise içeriden koşarak gelip ey Abdülmuttalip, şu bir gerçektir ki bu çocuk bu ümmetin nebisidir. Eğer dışarı çıkamasaydım bu kilise üzerime yıkılırdı. Bunu götür ve dikkatle koru. Çünkü bazı ehli kitaptan kimseler buna zarar erişebilir dediler. Sonra göz ağrısı için yaptığı ilaçları veriveriyor. Nitekim Şam'daki Ebu Talip ile amcasıyla yapmış olduğu yolculukta meydana gelen hadise, oradaki rahibin söylediği hadise, hepsi birbirini tasdik edici bağlamda Yahudilerin onları öldürmek için, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i öldürmek için düzenlediği hile ve desiseler bütün ehli kitaptan gelen o kitaplarda zikrolunmuş. Hepsi ortak olarak aynı şeye işaret ediveriyorlar.
İbn Abbas radıyallahu teala anh Efendimiz şöyle rivayet etmiş. Kabe'nin yanına Abdülmuttalip Efendi için bir minber koyarlardı. Abdülmuttalip Efendi'ye hürmeti ve saygısından dolayı kimse o minberin üzerine oturmazmış. Oğulları etrafında otururlarmış. Abdülmuttalip Efendi de o minberin üzerine otururdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocukluğunda bir gün o minberin üzerine çıkıp oturmak istemiş. Ve amcaları da bunu görer görmez mani olmuşlar. Abdülmuttalip Efendi onlara, o yavrucuğuma dokunmayın, İstediği yere otursun. Vallahi onun şanı çok yüce olacaktır. Görüyorum ki bir gün gelecek, o sizin seyyidiniz, efendiniz olacak. Onun alnında bir nur görüyorum ki o nur serverlik yani peygamberlik nurudur diye o evlatlarına cevap veriyor. Sonra oğullarından Abdullah ile aynı anneden olan Ebu Talib'e dönüp ve bu oğlumun önünde büyük işler vardır, onu gözetiniz diyor. Bu Abdullah, Efendimizin babası olan Abdullah değil, diğer amcası. Dedesi Abdülmuttalip onu boynunda taşıyor ve Kabe'yi tavaf ediyormuş. Sevgili Peygamberimizi boynuna alır, omuzlarının üstüne beraber Kabe'yi tavaf ederlermiş. Putları sevmediğini bildiği için Abdülmuttalip Efendi tavaf ederken onlara yaklaştırmazdı. Abdülmuttalip Efendi 82 yaşında, bir rivayete göre 110 yaşında vefat ediyor. Ebu Talip babasının vasiyeti üzerine Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i himayesine alıp yanında barındırıyor. Onunla çok iyi ilgilenmesi meşhurdur malum halleriniz. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in yanında bir süre kalıyor vefat edene kadar. O vefat edince amcası Ebu Talib'in yanında kalıyor. Bu sırada Kahir ekseriyet kitapların beyan buyurduğu yaş 8 diye ifade olunur. Yani 8 yaşında ceddi Abdülmuttalip Efendi vefat ediyor. Ebu Talip Efendimiz'i çok severdi. Onun ailesi birlikte veya ayrı ayrı yemek yediklerinde doymazken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ile birlikte yedikleri zaman doyarlarmış. Ebu Talip aile fertlerine yemek verdiği zaman onlara sabredin, bekleyin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sofraya otursun deyip, çünkü o onlarla birlikte yemeğe başlayınca hepsi az bir yemekle doyarlar. Onun bereketiyle yemek artı verilmiş. Mesela bir içimlik süt olsaydı önce Muhammed Aleyhisselatü Vesselam içermiş, sonra onlara verilmiş, hepsi o süte kanarmış. Ebu Talip ona, ey oğul sen çok ama çok mübareksin dermiş sürekli. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her sabah uykudan uyanınca yüzünden böyle semaya doğru bir nur yayılırmış. Ebu Talib'in oğulları onun yüzünün nuru ile şereflenirler. Hepsinin saçları karışık, kirpikleri yapışmış vaziyette olurdu. Muhammed Aleyhisselam uyanınca misk kokulu saçları taranmış ve cihanı gören gözleri sürmelenmiş halde görüverirlermiş Ebu Talib'in oğulları, sevgili peygamberin kuzenleri bugünkü tabiriyle. İmam Abdurrahman Cevzi rahmetullahi teala aleyh Hazretleri Kitabul Vefa fi Fadailil Mustafa isimli bir kitabında şöyle naklediyor. Bu kitaptan daha evvelde nakillerde bulunduk. Hz. Habibi Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem 10 yaşında iken amcası Zübeyir ile birlikte bir sefere çıkıyor. Bir dereye vardıklarında orada erkek bir deve görüyorlar. Kimseyi dereden geçirmiyor bu deve. Kervandakiler dönmek istiyor. Hz. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz ben bu hususta işinizi hallederim buyurarak ileri doğru yürüyor. Deve Habibi Ekrem Efendimiz'i görünce yere yatıyor. Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendi devesinden inip onun üzerine biniyor, onu sürüp oradan uzaklaştırıyor. Kervandakiler dereyi geçtikten sonra üzerinden inip salıveriyor ve kendi devesine biniyor sevgili peygamber. Seferden dönüşlerinde yine bir dereye rastlıyorlar. Bu derenin suyundan geçemiyorlar. Kervandakiler durup Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hepiniz beni takip edin buyuruyor. Sonra kendisi önden yürüyor. O sırada Allah-u Teala Azze ve Celle o derenin suyunu kurutuveriyor. Hepsi rahatça geçiyorlar. Mekke-i Mükerreme'ye varınca Kureyş arasında bu hadise anlatılıyor ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şanı çok yüce olacaktır diye ifadeler kullanılıyor aziz kardeşlerim. Bir diğer hadiseyi de paylaşarak sohbeti tamamlayalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile henüz evlenmemiş idi. Hazreti Hatice'nin kölesi Meysere ile birlikte Şam seferine çıktı. Busra'ya varınca Nastura adında bir rahibin bulunduğu yerin yakınında bir ağacın altında konaklayıverdiler. Nastura Meysere'yi tanıdı ve "Ey Meysere, bu ağacın altında oturan kimdir?" diye sual eyledi. Meysere, o Kureyş'in eşrafından ve Haşimoğullarından ileri gelenlerinden bir kimsedir dedi. Nastura dedi ki, Hazreti hakikat şudur ki bu ağacın altında peygamberlerden başkası konaklamamıştır. Onun gözlerinde hastalık sebebiyle olmayan bir kırmızılık var mıdır diye sual etti. Meysere evet vardır deyince o ahir zaman peygamberdir ve Hatemul Enbiya'dır. Ne olaydı onun peygamberliği zamanına kadar yaşasaydım ve İslam'a girip ona tabi olsaydım deyivermiş. Aziz kardeşlerim, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Böyle peygamberliği bildirilinceye kadar meydana gelen pek çok hadise ve onun peygamberliğini müjdeleyici hal kitaplarda zikrolunuyor. Biz de bugün hem muhterem dedesi Abdülmuttalib Efendi hem de Abdülmuttalib Efendi'nin oğlu Ebu Talip 8 yaşından sonra sevgili peygamberimizi himaye ediyor vefat edene değin. Onun yanındayken meydana gelmiş olan kitaplarda zikrolunan hususları sizlerle paylaştık. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Onun yolundan, izinden, sünnet-i seniyyesinden bizleri ayırmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi Teala'l Fatiha.